Değerli konuklarımız, bugünkü toplantımızın amacı jüri üyelerimizin oylarıyla e, yapılan araştırmalar sonucunda Ali Tahancı Beyefendi'ye diplomalarını vermek üzere yanıma davet ediyorum efendim.
Evet.
Buyurun. Buyurun efendim.
Teşekkürler.
Konuşma yapmak ister misiniz?
<laughs> Hasan Bey'e teşekkür ediyoruz fikirlerinden dolayı. Okumaya gerek yok, zaten yazılan çekiyor. <laughs>
Yengem onu evin en güzel yerine saklaman lazım ama.
Otur dizinin dibine de şuraya yere diz çök.
Bence hanımefendi çok şanslı. Keşke bütün erkekler kılıbık olsa. Alkışlayın çocuklar.
Biz erkek adamız. Hanım ne derse ona yaparız.
Ali abimizi yıllardır tanırız. Akşam olduğu zaman çalıştığı yerlerde zaman zaman yemeğe davet ederiz, eğlenmeye davet ederiz. Ara ara böyle e, alkollü veya işte mekanlara. Ali abimiz de biz hanımdan ayrı yemek yiyemem. Akşam olduğum ben kümesçiğimde, tavucuğumun yanında, cibilerimin başında olan diye her gün akşam gider. Hanımını da yıllardır tanırız. Akşam üzeri saat üç dört sıralarında defalarca şahit oldum. Tosunum, beygirim, akşama necezler yiyeceksin diye arayıp istediği yemekleri pişiren Dünya Arat kardeşimiz olsun, çok değerli bir ablamızdır. Ali abimizi iyi bir aile babası, hanımı değerli hanımefendiyi de iyi bir eş olduğu için kendisine huzurlarınızda teşekkür ediyor. Beynelminel kılıbıklık diploması. Şimdi evdeki yapılması gereken işler konusunda bulaşıkta, çamaşırda, efendime söyleyeyim ev düzenlemede, temizlikte, e, evin etrafını bahçe temizliğinde on alıyor. Sadece e, ev işlerinde bir sekiz puan alıyor. Dolayısıyla yine kendisini biz takdirname ile geçiriyoruz. Bu da diploması. Her ikisine saygıyla teslim ediyorum. Bütün eşlerin birbirlerine bu şekilde sevgi ve saygı kuralları içerisinde mutluluklar diliyoruz.
Bu ilgi alakadan
Bir iki cümlede ablamdan istiyoruz.
Yok, ben bir şey demeyeyim abi.
O zaman e, evin reisi.
bu, bu ilgi ve alakanızdan dolayı teşekkür ederiz. Ye- yeni kılıbıkların başına diyelim. <laughs>
Peki yenge mikrofonu misin?
Haydi bakalım.
Adama yular nasıl taktın bunun maharetini diye. Şimdi yeni kadın kızlara örnek olsun diye.
Ne yular takmışım ben?
Şimdi ben bu şiirimi bu güzel çifte ithaf ediyorum.
Ağlamak için gözden yaş mı akmalı? Dudaklar gülerken insan ağlayamaz mı? Sevmek için güzele mi bakmalı? Çirkin bir tende güzel bir ruh kalbi bağlayamaz mı? Hasret özlenenden uzak mı kalmaktır? Özlenen yakındayken hicran duyulamaz mı? Hırsızlık para mal mı çalmaktır? Saadet çalmak hırsızlık olamaz mı? Solması için gülü dalından mı koparmalı? Pembe bir gonca iken gül dalında solmaz mı? Öldürmek için silah hançer mi gerekli? Saçlar bağ, gözler silah, gülüş kurşun olmaz mı?
Bugünün anısına ağızların tatlarının bozulmaması için bal hediye ediyorum ben de.
Hangi bal? Baba Dağı balı.
Evet, Baba Dağı balı.
Teşekkürler.
Diplomanın yedeği. Ha, kaybolursa onu sakla. Evet, ben de bugünün anısına Ali abime tuz torbası hediye ediyorum. Şöyle boynuna geçiriyoruz.
Anlamı neye tuz torbasının? Saman arkadaşlar içinde.
Tuz torbası hanımı tosunum duz dedikçe ciğeri cız desin diye tuz torbası hediye ediyoruz efendim.
Ben de Ali abiye böyle bir nerdek ve arı sütü veriyorum. Buyur Ali abi.
Teşekkürler. Sağ olun.
Nerede ablama vereyim.
Yok, ben yapmam hadi, benden öyle şeyler bekliyorum. Ben baklava veriyorum. Ha, kendisi de bana verecek ya.
O abi sen ver. Sen mi ver abi? Abi sen mi ver madem?
Ya ihtiyar ve yaşlı adamız, buyur.
Kalkmıyor.
Sana gelen yollara bin bir tuzak kursalar, set çekseler önüme kaya gibi dursalar, bin yerimden dağlayıp bin yerimden vursalar, eğer bir an korkarsam bana yazıklar olsun. Seni deliler gibi çılgınca seviyorum. Gideceğin yollara peşinden geliyorum. Helalimsin diyorum, sana canım diyorum. Sensiz göğe yükselen şana yazıklar olsun. Son hedefim diyerek yürüdüğüm tek yönsün. Yolunda benden başka kim varsa geri dönsün. İster güneş kararsın, ister ışıklar sönsün. Dizlerinde çıkmayan cana yazıklar olsun. Sana delice koştum. Bir gün serap olursan, bir başka aşk uğruna yanıp harap olursan, böyle bir sevgi için artık azap olursan, yazıklar olsun canım, sana yazıklar olsun.
Ağzınıza sağlık. Teşekkürler.